Pop. Kiminin putu pop, kiminin putu para, kiminin putu hanımlar, kiminin putu arabası, kiminin putu kendi evladı. Aa hocam o kadar da olur mu? Evet arkadaşlar. Bunun daha ilerisini var da ben söyleyemiyorum. Daha ilerisi var da ben söyleyemiyorum. Peki hocam bunun izahını nasıl yapabiliriz? İşte şöyle yapabiliriz cemaat-i Müslüman. Saat sekizde maç var. Adam sekizde maçta. Efendim filan yerde ne var? Popstar mıdır nedir? Şarkı türkü o var. Adam orada. Efendim hanım diyor ki akşam gelirken eve şunları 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 al. Bir tane eksik almıyor. Tamam, o da tamam. Evlat baba şunu alacaksın, baba bunu alacaksın diyor. Hiç evladını da kırmıyor. Hiç. Ama ezan o kişiyi huzura davet ettiği zaman hayyâles selah, haydi namaza, hayyâlel felah, haydi felaha, haydi kurtuluşa denildiği zaman cemaat-i müslimin Allah'ı hiç umursamıyor. Ve daha çok tehlikeli bir şey söyleyeyim size. Bugün rast geldim. Bu YouTube'larda, Facebook'larda, Instagram'lar gibi yerlerde bazı videolar paylaşıyorlar. Bakın çok çok önemlidir arkadaşlar. Bazı videolar paylaşıyorlar ve Allah'a isyan sayılacak olan işler konuşuluyor. Tamam mı? Allah'ın haram kıldığı, Allah'ın sevmediği, kitabıyla yasak ettiği işler konuşuluyor. Ve onu ağız dolusu kahkahayla anlatıyor. Etrafındakiler de alkış tutuyor. Bunları anlatan da dinleyen de, bakın dinleyen de dinlemeyecek, çıkacak hemen orada. Mekanı terk edecek. Eğer duruyorsa o da onlardan. Alkış tutanların tamamı kafir olmuştur. Aa, İnsan, insan niye nasıl kafir olur? Bir, Allah'ı inkar edersin. İki, İslam'la alay edersin. İnsanlar arasında dolaşan bir video vardı. Hoca namaz kılıyor, arkasında adamlar var. Selam vere, vermiyor hoca efendi, gidiyor kulağından tutuyor, sağa sola çeviriyor ve bütün insanlar o kişinin hareketinden dolayı, hocaya yapılan o saygısızlıktan, namazından dolayı hepsi kafir oldu. Alay etmek ve dini mübini İslam'ın herhangi bir şiarı ne olursa olsun. Nasıl farzlar varsa haramlar da var. Farzlar ne kadar bizim için önemli, benimsenmesi, yaşanması gerekiliyorsa, sevilmesi gerekiyorsa, haramlar da o kadar nefret edilmesi gereken ve insan o haramla karşı karşıya geldiği zaman siniri tavan yapması lazım.
Ve o günahın içine düştüğü zaman vicdanın sızlaması lazım. Esasında tövbe estağfirullah demek sadece lisanla değil kalple üzülmek demektir. Onun için şu anda, şu zamanda büyük bir iman katliamı vardır müminlere karşı. Çok dikkatli olmamız lazım. Amellerimiz öyle ya da böyle. Allah Teala Hazretleri ister kabul eder, isterse reddeder. Ama iman konusu öyle değil cemaat-i Müslüman. Bunu çok iyi anlayalım. Bakın, deniliyor ki bir insana dört şey verildiyse, yani bir dört şeyden birini Allah bir kuluna nasip ettiyse onun karşılığında da illa bu dört şeyi vermiştir diyor. Birincisi, bir kul Allah'ı anarsa, ne yaparsa?
Allah'a emanet.
Allah'ı zikrederse, değil mi? Allah'ı anarsa, Mevla Teala Hazretleri de diyor onu zikreder. Ayet-i Kerime estağfirullah fezkuruni, beni zikredin kullarım, ezkürküm, ben de sizi zikredeyim. Ayet de sabit. Peki Allah'ın kulunu hatırlaması, Allah'ı zikretmek ne demek biliyor musunuz? Bir defasında cemaat-i Müslümin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabına ilim meclislerinden bahsediyor. Tam bizim bu, bu, bu mekanımızda. Allah'ın melekleri yeryüzünde gezer dolaşır. Rabbisini anan, Rabbisini zikreden, Habibinden bahsedilen bir mekan var mı acaba? Yeryüzünde arar, ararlar, dolaşırlar. Ve nitekim bir tanesi oraya rast gelir. Nereye? Buraya. Diğer arkadaşlarına haber verir. Buyurun gelin, Allah'ın nurundan siz de faydalanın. Buyurun gelin. Melekler gelirler ve kanatlarını onların üzerine gerer ve gök semasına doğru yükselirler. Gök semasına doğru. Mevla nazar eder onlara. Ey meleklerim, nedir bu hal? Ya Rabbi der, bir takım kullarını gördük. Meleklerin sevinmesi öyledir yani. Halka yapar ve yükseğe yükselir. Bir kullarını gördük ya Rabbi. Seni zikrediyorlar, seni anıyorlar. O sevinci yaşıyoruz. Peki o kullarım ne istiyorlar? Allah'tan ne isteriz arkadaşlar? Ha, kaç milyon dolar istiyorsun?
Cennete.
Cennet isterim.
Aman, gavurun parası öbür tarafta geçmiyor ki. Mübarek de niye demiyorsun hiç? Adı ne senin? Mustafa. Evet. Ne isteriz Allah'tan? Melekler diyor ki ya Rabbi senin rızanı istiyorlar. Hiçbirimiz buraya bir menfaat için gelmedik. Hoca size para verecek diye geldiniz mi? Geldiyseniz yanıldınız. Öyle.
Ya bu da sen telefonu kapatmadın mı, oradan da konuşuyorsun ikide bir. Benim küçük birader her zamanki gibi sesini kıstım, şimdi kendi kendine konuşacak. Allah'ın rızasını isterler. Evet, vallahi bugün burada Allah'ın rızası içindeyiz. Sonra ne, neden sığınırlar? Ya Rabbi, cehenneminden sana sığınıyorlar. Allah Teala buyuracak ki rıza mahallim olan cenneti onlara verdim. Şu kapıdan çıkmadan birimiz burada ölürsek var ya, direkt gözümüzü cennete açarız. Ve Allah'tan ümidimiz, muradımız odur ki bu gibi meclislerde Allah bizim ruhumuzu kabzetsin.
Amin.
Bu hal üzere kabzetsin. Ne güzel, gözümü kapatacağım, ne kabir bileceğim, ne sırat bileceğim, ne başka bir şey bilmeyeceğim. Direkt cennet bahçesinde gözümü açacağım. Çünkü ilim meclisleri cennet bahçeleridir. Ve meleklerim, onları müjdeleyin. Onları cehennemimden de azat eylerim. Onları cehennemimden azat eylerim. Şu kapıdan çıkana kadar kapının arkasında ne yaparsanız karışmam. Ama kapının bu tarafında şimdi tamam, sıkıntı yok. İşte sohbet mekanları bu kadar önemlidir. Neden? Çünkü biz burada Allah'ı hatırlıyoruz. Allah'ı zikrediyoruz. Ve sonra melekler diyorlar ki ya Rabbi, biri konuşuyor da diğerleri de dinliyor. Bunların hali nasıl zikir? Onların nefes alması da zikir, kalp atışı da zikir, vücutlarının içerisinde gezen bütün hücreleri zikir halindedir. Çünkü pür dikkat dinliyorsun değil mi? Niye pür dikkat dinliyorsun? He?
Not alacağım.
Allah'ın feyzi buraya akmazsa biz böyle oturamayız cemaat-i Müslüman. Allah'ın yardımı olmazsa vallahi anlatamayız. Biz öyle aciziz ki önceki kelimemizi sonraki kelimemizi unutan bir varlığız. Ama Allah Celle Celaluhu ne hikmet ne sırları var ki bizlere ikram ediyor elhamdülillah. İşte kim Allah'ı zikrederse Allah böyle onu zikreder. Yeryüzüne zikreder ve ama yarın mahşerde meleklere, ey meleklerim benim kulumu görüyor musunuz? Kim bu ya Rabbi? Beni dünyada zikreden kulum. İşte Mevla da onu zikretti. Kim Allah'ı zikrederse bir, Allah da onu zikreder. İki, kim Allah'ın kendisine verdiği nimete şükrederse, Allah sana nimet verdi mi?
Evet.
Verdi ya, vermez olur mu? Annem baban sana en büyük nimettir. Evet.
Evet, elin, kolun, ayağın.
Bugüne kadar yediklerini saymıyorum. Değil mi?
Hocam vücudunun tam olması bile bir nimet.
Aynen öyle bak.
Maşallah.
Tefekkür sahibi.
Allah'ın hangi verdiği bir nimete şükrederse Mevla Teala Hazretleri Estağfirullah ve le in şekertum le ezidennekum. Eğer siz şükrederseniz ben de size verdiğim nimeti arttırırım. Adam yakışıklı değil mi? Aynaya bakıyor, tipini beğendi. Ya Rabbi sana şükürler olsun, bana ne güzel tip vermişsin. Daha mı çok yakışıklı olur? Ben desem tamam mübarek adam. Anladım. Öyle değil mi? Mevla Teala Hazretleri Celle Celaluhu kulunun şükrü karşısında nimetini arttıracağını buyuruyor. Vele eğer ki diyor nankörlük ederseniz o nimetin bereketini sizden alırım diyor. Hocam bu nasıl bir şey anlayamadık biz. Arkadaşlar öyle zenginler var, fakirlik içerisinde yaşıyor. Adam parayı harcayamıyor.
Yüzüne.
Niye? Allah ona cimrilik hastalığını vermiş. Kendi evladına da cömert değil, kendi ailesine de cömert değil, kendisine de cömert değil. Hoca efendilerinden bir tanesini arıyor Ramazan'da. Diyor ki hocam eve git, evde size bir zarf verecekler, onu alın. Tamam diyor hoca efendi de. Gidiyor, bir zarf uzatıyorlar, alıyor geliyor. Bakıyor ki üstüne de yazmış, bu benim zekatım. Bir yerde karşılaşıyorlar, ya hacı abi diyor, hacı emmi diyor ya. Neden siz kendi zekatınızı bana getirmediniz de kapına kadar yordun? Diyor ki hoca efendi bir daha diyor ondan bahsetme diyor, tüylerim diken diken oldu. Niye? Ya verebilsem zaten vereceğim diyor. Ben veremiyorum, o yüzden gözüm görmesin diyor. Bizde tuhaf gelebilir. Evet ama böyle adamlar var cemaat-i Müslüman. Adam zekat verecek, Allah birini musallat etmiş ona, yanında bir çam şeytanı var. Adam zekatını verdirmiyor. Öyle adamlarla karşılaşıyor. Adam diyor ki ben yardım yapacağım ya, talebeye vereceğim. Kapıya gidiyorlar. Bir tane zındık işte güvenlik midir ne zıkkımdır. Diyor ki yok diyor, burada yardım yardım yok diyor. Hadi güle güle. Adam çağırıyor. Aslında kendisi de vermiyor. Bunların tamamı birer hastalık ve nankörlüktür. Allah Teala bizi her daim şükreden kullarından eylesin. Üçüncüsü, kim Allah'a dua ederse, bak cemaat-i Müslüman, kim Allah'a dua ederse, Mevla Teala Hazretleri ayet-i kerimede estağfirullah ve izâ se'eleke ibâdi anni fe inni qarîb ucîbud da'vete dâ'i izâ da'ani. Kim bana diyor bir dua ettiği zaman, bir şey istediği zaman ben onun duasına icabet ederim. Ya. Demek ki ne yapmak lazımmış? Allah'a samimi bir kalple dua etmek lazımmış. Mevla Teala Hazretleri bir kulu ellerini açtığı zaman, Rabbisine gönülden dua ettiği zaman Mevla o eli boş çevirmekten haya ederim buyuruyor.
Öyle değil mi? Mesela diyelim ki biz seninle ikimiz şu odadayız. Sen benden bir şey istedin, ben sana dedim ki hadi git, yürü git dedim sana. Gönderdim seni. Ama yanımda bir üç dört kişi olsa, olacak olsa, değil mi? Böyle hatırı sayılır adamlardan. Onların yanında sana o hareketi çizemem. Niye?
Gözüne kötü göz.
Olmaz. Çekiniyorum onlardan. Ama Mevla'nın öyle bir şeyi yok ki. Kimden çekinecek Mevla? Ama meleklere diyor ki Mevla, meleklerim siz onun el kaldırmasına, dua etmesine şahit misiniz? Şahidiz. Ve siz biliyorsunuz ki ben hiçbir zaman eli bana dönen kulumun asla boş çevirmem. Muhteremler, biz yönümüzü kıbleye döneriz, namaz kılarız. Yani namaza kılacağı, kılacağımız zaman yönümüz kıbleye bakar. Dua etmenin de kıblesi gök semasına doğrudur. Arş-ı Rahman orada ya, gök semasına doğru el kaldırırız. Öyleyse bir müşkilatımız olduğu zaman, bir sıkıntımız olduğu zaman bunu Allahu Teala Hazretlerine arz etmek lazımdır. Üç tane kalp bir araya geldiği zaman asla o duanın reddi yok cemaat-i Müslümin. Üç tane kalp. Nedir o? Bir, insanın kalbi. İki, gecenin kalbi. Üç, Kur'an'ın kalbi. İnsanın kalbi muhteremler şu bizim et parçası dediğimiz değil de hani bize vicdan veren, bizi merhametli yapan, bize güzel ahlakın olmasını telkin eden, öyle değil mi? Hep kalpten geliyor, akıldan gelmiyor. Bunların hepsi kalpten geliyor. Akıl bilir ama kalp anlar. Kalbi olmayan adam zaten vicdansız adamdır. İnsan gece kalbini açık tutacak. Gecenin üçte biri kaldığı zaman, yani sabah namazının işte yarım saat önce, bir saat önce, bir buçuk saat önce, iki saat önce. O, o saatlerde gecenin kalbidir. Peki Kur'an'ın kalbi? Yasin suresidir. Geceliğin kalktınız. Yasin suresini güzel bir okudunuz. Kalbinizi de öyle ısındırdınız. Alıştırma yaptınız da. Sonra da o gecenin üçte birinde elinizi açtınız. Allah'a hacetinizi bildirdiniz. İşte şimdi aramızda bekarlar var değil mi? Bekarlar spora kaldırsın.
Evet.
Oho.
Sen bekar değilsin ya, sen söylüyorsun. Sen
Fabrika
Sen nişanlı mısın?
Sözlendim.
Sözlendin. Ayvayı yemeye devam et sen.
Bir önceki hafta mehri konuşmuştuk. Gittim, ikna ettim hanımı. Para vermeyeceğim.
Öyle mi? Sen nikahta beni çağır.
Yok hocam. yüz yirmi beş gramdan aşağı kabul etmem diyor hocam.
O caiz mi?
Efendim?
Mihirsiz olması caiz mi?
Rüşvet teklif etmiştir o.
Yok.
Siz hanımı ikna edin. Peyderpey ödersiniz, nasıl ödersiniz hanımı ikna edin dedim. Ben de ama cüzi bir makara.
Nasıl ikna ettin ama şimdi?
Bilseydim o, o, o aklı vermezdim. <laughs> Gerçi benim ne kârım olacak?
Yanlış bir şey.
Bana ne ya? Allah Allah.
Ama siz de yersin yüz yirmi beş gram diyordunuz hoca.
İkinizin arasında olan bir mevzudur yani. İkinizin arasında olan bir mevzu.
Kaça anlaştık?
Şimdi
Çaktırma.
Piyasası ne bu?
muhteremler, muhteremler, hayatımızın en önemli dönüm noktasıdır ki insanın kendisine hayat arkadaşı seçmesi.
Hocaya söylersek fazlası çıkar.
Bu çok önemlidir. Gecenin üçte birinde iki damla gözyaşıyla Allah'a samimi bir şekilde dönün. Allah sevdiği kullarından birini size nasip etsin.
Hı.
Evet. Hacetinizi Mevla'ya sunun. Demeyin mobilya şu kadar oldu, bu bu kadar oldu. Bırakın şimdi. Siz hacetinizi Allah'a yöneltin. Allah size ummadığınız kapıları açacaktır. Çünkü Allah bize söz verdi. Sizin duanızı kabul edeceğim dedi. Ve biz de Allah'a dua ediyoruz. Ya Rabbi Celle Celaluhu. Sen memleketimizin selametini bozma ya Rabbi.
Ha.
Tez zamanda şu memleketimize din mübini İslam'la yönetilen bir düzen nasip eyle ya Rabbi.
Ha.
Bütün insanların ahlaka büründüğü, hakkın hukukun sayıldığı, her bir müminin diğer müminin anasını, bacısını, kardeşini kendi namusu bildiği o şuuru bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Ha.
Rızıklarımıza bereketler ikram eyle ya Rabbi. Bizi bu yolda da hadim eyle ya Rabbi. Hizmetçi eyle ya Rabbi. Allah bizim duamızı kabul edecek. Ya görmüyor musunuz ya? Ya bir kaşık suda boğacaklar ya. Dünyanın hangi bir yerinde mazlum ve mağdur birisi varsa ay yıldızlı bayraklı bir koli veya bir mektup hemen imdatlarına yetişiyor ya.
Aynen.
Evet cemaat-i müslümin. Bugün hatta bir tane Suriyelinin bir konuşmasını dinledim. Çok etkilendim yani. Çocuk diyor ki kardeşim diyor ben de diyor oradan gelip de böyle sahil sahil gezen, disko disko gezen adamı zaten ben de reddediyorum diyor ya. Öbür bizimkilerden bir tanesi de diyor ki ya diyor sen adam olsan gidersin orada savaşırsın diyor. Çocuk döndü buna dedi ki abi sen ne diyorsun dedi ya. Bugün dedi Türkiye'de dedi bir, bir yerle savaş olacak olsa vallahi silahı alır giderim dedi. Ben dedi Suriye'yle kimle savaşacağım? Sizde kardeşlik var dedi. Bizde kardeşlik yok dedi ya. Adam aynen bunu haykırdı. Vallahi düşündüm, taşındım. Evet arkadaşlar. Maalesef ki maalesef adamlarda öyle bir şey, fedakarlık yok ya. Ben bir şeye şahit oldum. Bakın Allah Teala Şu memleketin içerisine hapsedilmiş olan insanların şehit kanıyla sulanmış toprakların mahsullerini yiyorlar. O yüzden Allah bizden bir takım ahlakları almıyor. Yani bize, bizde dedemizden kalan fedakarlıkların kokusu var hala. Dedelerimizden bize kalan o cesaret mirası hala bizde. Bunu gördük. Buna şahit olduk. Malum gecede, ya o gece ölüm gelseydi kim gam ederdi ya? Bu nasıl bir şeydi ya Rabbi? Evet. Ama maalesef ki muhteremler, ben şuna şahit oldum. İki tane aile, memleket ismi vermeyeyim. Birisine yardım edeceğiz, diğerine de yardım edeceğiz. Bu aile bu aile yardım etmeyin diyor. Halbuki bu da mağdur. Ama bizde öyle değil. Biz öyle dedelerimizin torunlarıyız ki Çanakkale'de yedi sekiz tane şehit yan yana dizilmiş, daha can vermemişler. Ölüm anı çok susuzluk gerektiriyor. Bütün denizleri boğazımızdan aşağı dökseler yine de susuzluğumuz gitmiyor. Bir bardak su getiriyorlar. Yaralı asker diyor ki kardeşime götür. Ona getiriyorlar, kardeşime götür. Ona götürüyorlar, kardeşime götür. Dokuzuncu kişiye geliyor. Dokuzuncu kişi diyor ki kardeşime götür. En baştakine koşuyor. O can vermiş. Öbürüne bakıyor, o da can vermiş. Öbürüne bakıyor, o da can vermiş. Hepsi birbirine bir bardak suyu ikram ederken Allah'a doğru gidiyorlar. Kendi nefislerinden vazgeçmişler. Sen böyle bir dedenin torunusun işte. Allah Teala Hazretleri bizi her daim şuurlu eylesin.
Amin.
Bunu kaybetmeyin cemaat-i müslimin. Ve bir Müslümanın üzerine farz ki farzdır. Nedir o biliyor musunuz? Bir, askerine ve polisine dua etmek. İki, ismi bilinen bilinmeyen, istihbaratta, efendim herhangi bir yerde bu memleketin huzuru, bu Müslümanların namusu, şerefi, ırzı ve efendim yeniden İslam'ın yeryüzüne hakim olması için gayret eden, gerek siyasi, gerek bürokrasi, ne olursa olsun, niyeti Allah için olanlara dua etmemiz bizim üzerimize borçtur arkadaşlar. Dua etmemiz lazım. Yoksa efendim ehli küfür zaten ağzını açmış, aslan uyur numarası yapıyor. Fırsatını bulsa gırtlağına çökeceksin. Benim hiç korkum yok. Hayırlısıyla bir şehit olsaydım.
Çirkef dünyada ne yapacağım abi? Doğru dürüst pazar gezemiyorum. Doğru dürüst çarşı gezemiyorum. Evime döndüğüm zaman da bir sürü istiğfar getiriyorum. Dünyanın düzeni bozulmuş. Ama mücadeleyi bırakmak yok. Yani müminin ağzı dualı olacak. Mümin her zaman dua edecek. Bak şu adamların aşağıdaki iştiyakla biz bir dua etseydik var ya. Adamların takımı iki dakikada şampiyon olurdu ha. Biliyorsunuz.
Beşiktaş.
Ya nasıl bir iştir ki, nasıl bir iştiyaktır ki, nasıl bir aşktır ki, nasıl bir sevgidir ben anlamadım arkadaş.
Şampiyonlar Ligi.
O anda yanında düşmanı olsa düşmanına sarılıyor. Anlamadım ya. Ama Müslümanlarda bir uyuşukluk var. Böyle bir e, narkoz yeme olayı var bizde. Narkozlanmışız ya. Panzehirimiz nedir? Kur'an'dır. Zehirin panzehiri Kur'an'dır. Kur'an bizi uyandıracak. Resulullah bizi uyandıracak. Onun sünnetleri bizi uyandıracak. Ve nitekim muhteremler dördüncü kısım ise Allah yolunda infak etmenin karşılığı en az bire ondur. En az bire on. Bir defasında Hazreti Ali Efendimiz'den Hazreti Fatıma annemiz o zaman ya Hazreti Hüseyin Efendimiz'e veya Hazreti Hasan Hüseyin'i tanıyor musunuz? Onlardan ikisinden birine hamile, canı nar çekiyor. Diyor ki ya Ali bana nar getir. Şimdiki gibi değil ki hemen gidip iki dakikada alıp gelesin. Öyle ya. Gidiyor Hazreti Ali Efendimiz. Önce çalışıyor. Parayı kazanıyor. Sonra geliyor narı alıyor. Narla da yolda gelirken bir tane dilenci diyor ki ya Ali diyor. Ya yeninde yanında yiyecek bir şeyin var mı diyor. Günlerdir bir şey yemiyorum. Allah rızası için bana bir şey ver. Hazreti Ali Efendimiz tak beyninden vurulmuşa dönüyor. Evde bekleyen bir hanım ki yavrusuna hamile. E burada da şimdi bu adam da Allah'ın rızasını ortaya koydu. Allah kerimdir diyor. Çıkarıyor onları veriyor ona. Geliyor eve. Eve geliyor Hazreti Fatıma annemiz tebessümle efendim selamun aleyküm ve aleyküm selam. Bunu evlerinizde çok yapın. Bak boş evinize girdiğiniz dahi hemen selamı çakın. Selam verin. O eve bereket girer o zaman. E hocam kime selam vereceğiz?
Evdeki evdeki meleklere
Evdeki melekler.
Yok lan koltuk takımına ya. Aferin. Meleklere vereceksiniz. Meleklere. Hazreti Fatıma anamız efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. E şöyle sizi bir oturtayım, şöyle bir dinlenin. İşte efendim şöyle bir su, zemzem suyu için deyip ikramlarda bulunuyor. Efendim. Hazreti Ali Efendimiz'e tam diyecek ya Ali narım nerede diyecek ama bir türlü dili varmıyor. Yanında olsa verirdi yani. Hazreti Ali Efendimiz tam diyecek ki ya Fatıma ben narı gelirken yolda birisine verdim diyecek. Tak tak kapı çalıyor.
Hazreti Ali Efendimiz hemen kapıya fırlıyor. Kapıya bakıyor ki bir delikanlı. Buyurun diyor. Efendim diyor, bu dokuz tane narı size yolladılar. Hazreti Ali diyor ki o senin getirdiğin narlar benim olmayası gerek. Neden diyor? Çünkü diyor Allah bire on vaat etti. Burada bir tane eksik. Burada bir tane eksik. Diyor ki doğru söylediniz ya Ali diyor. Ne uyanık adamsın. Dokuzuncuyu da işte onuncuya tamamlıyor. Buyurun diyor. Bunlar sizin diyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem geliyor. Diyor ki ya Ali diyor. Bugün ne yaşadın? Ya Resulallah durum böyle böyle. O kimdi biliyor musun?
Cebrail.
Cebrail aleyhisselam. O yüzden Allah bire on veriyor mu? E vallahi veriyor. E billahi veriyor. Diyeceksin hocam hiç denedin mi? Vallahi denedim. Vallahi denedim. Dedim ki ulan bir hoca olarak hadi şimdi bu sefer ben şu kadar infak edeceğim. Keşke on katını verseydim, on kat dönerdi de. Efendim verdim, tam tamına on katı olarak geri döndü. Kaç günde biliyor musunuz? iki üç gün sürdü sürmedi.
İnfak ihtiyacımız olduğu halde başkasına vermek.
Yani yanında varken de vermek, bollukta da vermek, yoklukta da vermek. Tabi yoklukta vermenin mükafatıyla varlıkta vermenin mükafatı aynı değil. Aynı değil. Mümin mümine infak ettiği zaman, mümin mümine karşı vazifelerini veya zekatını verdiği zaman müminin mümine bir muhabbeti oluşuyor, bir sevgisi oluşuyor cemaat-i müslimin. Allah kalplerimizi birbirimize ısındırsın.
Evet.
Rabbim bizleri kendisine zakir, verdiği nimete şakir, yaptığımız duacı, yani kabul olunan duaları yapıcı ve kendi yolunda da infak ederek hem cehennemle aramızda set hem de dünyada on katı, on misliyle almayı cümlemize nasip eylesin.
Amin.
Rabbim bizleri hayra anahtar, şerre kilit eylesin.
Amin.
Okuduğum ayet-i kerimede Estağfurullah.